Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Çok iyi Muratçım, sen nasılsın?
Hocam ben de çok iyiyim. Bugün 5. sınıflarda yeni bir konuya geçiyoruz galiba.
Aynen öyle. 4. ünitedeyiz. Yaşayan Demokrasi. Bunun ikinci videosu temel haklar, sorumluluklar. Bir de sorunlarımın çözümünde başvurabileceğim kurumlar. Bu iki konuyla ilgili güzel bir konu anlatımı yapalım. Ellerine kalemlerini, kağıtlarını alsınlar. Durdura durdura, yaza yaza zaten biz de ekranın altına önemli yerlere yazacağız. Hemen başlayabiliriz Muratçım.
Başlayalım hocam.
Muratçım, temel haklar. Ya Murat bir şey söyleyeyim mi? Yani bu temel haklar, sorumluluklar meselesi. Yani belki onlar küçük tabii tam anlayamayabilirler ama yani o kadar önemli bir konu ki. Yani insanımız bizim yani geliyor 70 yaşına hala hakkını hukukunu bilmiyor abi.
Dolandırılıyor hocam.
Ya evet ya. Yani o yüzden bak biz yetişkinler bunun kıymetini bilemedik, öğrenmedik. Genel konuşuyorum. Yavrum, beni izleyen güzel yavrum. Sen öyle olma. Oldu mu cancağızım? Hemen başlayalım Murat.
Başlayalım hocam.
Şimdi Murat biliyorsun hak hakikaten önemli. Yani hayat içinde devam ederken değil mi? Mesela o önemini şuradan anlıyoruz. Bir Covid oldu mesela, bir pandemi oldu Murat. Haklarımızı kullanamadık. Örneğin sokağa çıkma, gezme, seyahat etme. Öyle değil mi? Hatta eğitim alma, hatta sağlık hakkı bile aksadı.
Evet hocam.
Yani demek ki normal akışta bunları pek idrak edemiyoruz. Engellendiğinde Allah diyoruz. Değil mi? Ya o kadar önemli.
Evet hocam.
Peki nedir hak Muratçım? Şimdi peki Muratçım yani nedir hak? Nedir özgürlük? Nedir sorumluluk? Bak bunların tanımı çocuklar size yazılılarda gelir. Şimdi hak nedir biliyor musun? Şimdi bize bir özgürlük verilecek değil mi diyelim? İşte bu özgürlüğün arkadaşlar sağlanabilmesi için bize verilmiş olan anayasal hak ve yetkilere diyoruz. Yani bize mesela örnek eğitim hakkı. Bize verilmiş bir yetki bu. Bu hakkı kullanmalıyız. Bu bir yetki. Ama bak dikkat. Anayasayla ve kanunlarla sabit. Oldu mu yavrucuğum? Peki özgürlük nedir Muratçığım?
Nedir hocam?
Özgürlük de bak kişinin yani senin hiçbir dış baskı olmadan, bak hiçbir dış baskı olmadan karar verme ve uygulama hakkın. Bak hiçbir baskı olmadan senin karar verme ve uygulama hakkın. Burada bak özgürlük konusunda aman dikkat. Bunu lütfen iyi not al. Sınırsız bir özgürlük yok. Yani benim özgürlüğüm var, evet, senin özgürlüğün var ama benim özgürlüğüm senin özgürlüğünün başladığı yerde bitiyor. Ya dolayısıyla burada özgürlüğü sınırsız olarak görmüyoruz Muratçım.
Evet, evet hocam. Evet hocam.
Oldu mu? Peki sorumluluk ne Muratçım?
Nedir hocam?
Kişinin yapması gereken yükümlülükler. Bak şimdi dikkat. Benim eğitim hakkım var değil mi Muratçım?
Evet hocam.
Ama bak eğitimde de bazı sorumluluklarım var. Mesela derslerime çalışmak gibi. Yani hak, sorumluluk ilişkili. Hatta hak, özgürlük ve sorumluluk da ilişkili. Şimdi ben diyelim düşünce özgürlüğüm var değil mi benim Muratçım? Bak bu bir özgürlük. Bana tanınmış bir özgürlük. Anayasal bir şey. Ben düşünce özgürlüğüm var diye ağzıma geleni söylersem, yani sorumlu davranmazsam, hakaret edersem olur mu sence Muratçım?
Olmaz hocam.
Demek ki bak özgürlüğüm var evet ama sorumluluğum da var.
Evet hocam.
Bunları böyle dengeli bir şekilde kullanmam gerekiyor. Oldu mu yavrucuğum?
Oldu hocam.
Mesela bak yerleşme ve seyahat özgürlüğüm var Muratçım.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Ama önüme gelen yere ev yapamam. Önüme gelen yere gidip gezemem. Anlatabildim mi yavrum? Yani dolayısıyla mesela diyelim şöyle örnek verelim.
Evet hocam.
Hani hatırlayın karantina zamanında. Neydi? İşte sokağa çıkma yasağı var. Diyorsun ki hayır efendim benim özgürlüğüm var. Nedir o? Seyahat özgürlüğüm var. Alırım çantamı gider gezerim. Bunu diyemiyorsun. Yani demek istediğim burada seni sınırlayan durumlar oluyor. Oldu mu yavrucuğum?
Evet. Oldu hocam.
Hemen şimdi başka bir noktaya geçelim Muratçım. Şimdi burada bak dikkat arkadaşlar. Bizim bütün bu hak, sorumluluklarımız ve özgürlüklerimiz anayasayla güvence altında. Yani devlet kurumu bunları koruyan, gözeten, denetleyen bir mekanizmaya sahip. Bakın bunları denetleyen bir mekanizmaya sahip. Mesela mahkemeler Muratçım. Değil mi? Özgürlüğümüz var, haklarımız var ama bunları yaşarken, sorun yaşadığımızda bunları kullanırken başvurabileceğimiz bir kaynak, bir yer neresi? Mahkemeler değil mi? Çünkü devletin mahkemelerine başvuruyoruz. O nedenle bak şimdi dikkat. Bak bu nedenle devletin mahkemeleri bağımsız ve tarafsız. Anayasada geçen ifadesiyle söylüyorum. Bağımsız ve tarafsız. Yani mahkemeler bu şekilde. Peki Muratçığım burada bir şey daha var. Bize verilen bu haklar, bu özgürlükler şimdi dikkat devredilemez.
Nedir hocam?
Bak başkasına bırakılamaz, vazgeçilemez. Yani mesela örneğin doğuştandır. Bak dikkat, doğuştandır. Vazgeçilemez, devredilemez. Yani şöyle bir şey yok.
Evet hocam.
İşte Suriyeli çocuklara bu hak var da atıyorum Iraklı çocuklara, Türk çocuklara yok. Böyle bir şey yok. Dünyada mesela bütün çocukların doğuştan getirdiği hakları vardır. Eğitim hakkı, sağlık hakkı, barınma hakkı, kendini ifade etme hakkı gibi doğuştandır. Ya o nedenle bak sana soru olarak bunlar gelir yavrum. Yani derler ki işte temel hak ve özgürlüklerimizin özelliklerini yazınız. 1. Doğuştandır. 2. Vazgeçilmezdir. 3. Devredilmezdir. Oldu mu yavrucuğum? Yani çocuğa göre falan ona göre değişmez.
Evet hocam.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi Murat bazı hak ve özgürlükleri birazcık açmamız lazım. Bunlardan biri kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı. Nedir biliyor musun? Kişi hürriyeti seni durup dururken kanuna aykırı bir şekilde diyelim polis yakalayamaz Muratçım. Ve aynı zamanda da vücut bütünlüğünü senin iznin olmadan mesela onayın olmadan öyle ameliyat bile yapılamaz. Yani kişi hürriyeti ve güvenliği bu. Mesela bir diğer nokta anayasal olarak eğitim hakkı.
Kesinlikle hocam.
Her çocuk doğuştan eğitim hakkına sahiptir. Hiçbir çocuk bundan mahrum bırakılamaz Muratçım. Bir diğeri, evet zorunlu eğitim var.
Ki zaten zorunlu eğitim var hocam.
Bir diğeri sağlık hakkı. Yani ben hastalandım, acile gittim. Sana bakmıyorum, doktor veya hastane diyemez arkadaş.
Evet hocam.
Oldu mu? Bunlar hep sabit. Seyahat ve yerleşme aynı şekilde bunu anlattık. Ve en önemlisi kendini ifade etme hakkı. Bunlar hepsi anayasada böyle madde madde geçen Muratçım.
Kesinlikle hocam.
Oldu mu yavrucuğum? Murat burada şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Anayasamızda geçen bazı böyle temel haklarla ilgili bazı maddeler var. O maddeleri burada konuşalım, yazalım altına, yorumlayalım.
Yazalım hocam.
Birinci madde. Ben okuyacağım tabii. Bunlar çok böyle teknik olduğu için önüme alıyorum bilgisayarı Muratçım. Böyle iyi mi Murat?
Olur hocam.
Şöyle mi?
Evet.
Okuyorum. Anayasamızın madde 17. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Bak arkadaşlar, en temel hakkımız yaşama hakkımız. Yani düşünce özgürlüğü önemli ama şimdi bunların hepsini mesela düşün. İşte eğitim özgürlüğü, bilmem ne, bütün özgürlükleri düşün. Ama en temeli yaşama hakkı. Eğer bu korunmuyorsa diğerlerinin bir anlamı yok yavrucuğum. Mesela bir diğeri Türkiye Cumhuriyeti Anayasamız madde 27. Herkes bilim ve sanatı serbestçe öğrenme ve öğretme, bak açıklama, yayma ve bu alanlarda her türlü araştırma hakkına sahiptir. Arkadaşlar bak bunu okudum yanında yani sıradan bir şey gibi gelebilir. Çocuklar bakın yaşınız ilerleyince göreceksiniz. Bir şeyi araştırma diyelim herhangi bir devlet kurumunda bir diyelim yapılan bir iş var. Bunun diyelim maliyeti ne kadar? Bunu araştırmak istiyorsun. Bak bunun sana bu özgürlüğün verilmiş olmasını o zaman anlarsın. Herhangi bir konuda, istediğin herhangi bir konuda, ülkenin herhangi bir yerinde, bir kütüphanesinde, bir arşivinde araştırma yapma özgürlüğünün olması o kadar kıymetli ki.
Evet hocam.
Hem bilimi geliştirir, hem düşünceyi geliştirir, hem senin ufkunu açar yavrum. Bir diğeri, anayasamız madde 23. Herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Ama bak bunu sınırlandıran durumlar var Murat.
Ne gibi hocam?
Mesela sit alanlarına getirip gidip ev yapamazsın.
Giremezsin. Yani.
Mesela tarihi alanlar diyelim, mekanlar.
Tabii.
Oralara gidip gezebilirsin ama ev yapamazsın.
Tabii.
Yerleşemezsin. Çadır bile kuramazsın Murat.
Ama ismini yazan terbiyesizler var hocam.
<laughs> Evet, aynen. Mesela anayasamız madde 22. Herkes haberleşme hürriyetine sahiptir. Haberleşmenin gizliliği esastır. Bak dikkat. Haberleşmenin gizliliği, yani benim telefonlarımı bir kişi dinleyemez. Ama tabii burada devlet, özellikle mahkemeler, güvenlik ve suç soruşturması, kovuşturması esnasında dinleyebilirler. Bir suçluyu arıyorlarken, ama onun dışında asla. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Madde 42 anayasamız. Kimse eğitim ve öğretim hakkından mahrum bırakılamaz.
Bırakılamaz.
Bak maddenin güzelliğine bak. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz.
Bırakılamaz.
Madde her şeyi anlatıyor, ben anlatmıyorum. Madde 50. Kimse yaşına, cinsiyetine ve gücüne uymayan işlerde çalıştırılamaz.
Çalıştırılamaz. Çocuk işçi mesela.
Evet Muratçım.
Maalesef.
Evet Muratçım. Özellikle gelişmemiş ülkelerde bu çok yaygın. Allah'tan bizim ülkemiz bu konuda baya baya bir mesafe aldı arkadaşlar. Hakkını verelim. Evet Muratçım. Şimdi o zaman bu konu bitti. Şimdi beraber sorunlarımın çözümünde başvurabileceğim kurumlara geçelim Muratçım.
Şimdi nereye başvuracağım hocam ben?
Murat, bak. Şimdi bir sürü sorun yaşıyoruz değil mi? Şunu şöyle koyayım. Abi bak. Önce birkaç şey söyleyeyim. Bir, mahallemizi muhtarlar yönetiyor. Bak dikkat.
Evet hocam.
Muhtarın görevi mahallenin sorunlarını çözmesi, yani çözmeye çalışması, ilgili yerlere bunu iletmesi. Mesela belediyelere, ilçe, kaymakamlıklara, hatta gerekirse daha Cumhurbaşkanlığına bile gidebiliyorlar değil mi?
Evet hocam.
Muhtarın görevi bu. Yerelde, mahallede sorunları çözmek. Eskiden çok daha böyle yetkileri vardı. Şimdi E-Devlet'le beraber pasifize oldular. Mesela hala nüfus işlerinde falan da görevliler, muhtarlar. Burada dikkat etmen gereken bir şey, bu muhtarlarla ilgili örneğin, yani mahallede diyelim bir sorun olduysa, mesela yaşadığım mahallede Ya muhtar onu görmeyebilir. Git abi muhtara dilekçeyle ne yap? Sorununu anlat. O zaman bak, başvurabileceğimiz birinci makam mahallemizdeki muhtarlar. Cepte mi abi?
Evet hocam.
İki, ilçedeki kaymakamlıklar. Çocuklar, her ilçenin bir kaymakamı vardır. Bu merkezden atanır. Ankara'dan. Şimdi kaymakamlıkların görevi, kaymakamın görevi şudur. İlçenin sağlık altyapısı, eğitim altyapısı, güvenlik altyapısı, bunları düzenler, bunları denetler, gerekli yerlere emir talimat verir. Yani ilçedeki bütün bu şeyler kaymakamdan sorulur. Kaymakamlıklarda mesela nüfus işleri, tüketici mahkemesi heyetleri, bunlar orada vardır. Gidip oralara ne yaparsın? Mesela nüfusla ilgili bir sıkıntın var. Hemen kaymakamlıkta nüfus müdürlüğüne müracaat edersin. Veya diyelim bir eşya aldın, teknolojik bir şey aldın. Bozuk çıktı mesela. Kaymakamlıklarda tüketici hakem heyetleri var. Oraya dilekçeyle, bak dikkat, dilekçeyle altını çiziyorum, başvurabilirsin. Yani kaymakamlıklar da bizim için hakikaten başvurulması gereken yerlerden biridir Muratçım.
Evet hocam.
Bir diğer yer belediyeler Muratçım. Her yerde, illerde, ilçelerde, hatta beldelerde belediyeler var. Peki nedir belediyelerin görevi?
Nedir hocam?
İlçenin temizliğini, bakımını, sokaklarını, altyapısını, kanalizasyon altyapısını yapmak, denetlemek, düzenlemektir.
Yolunu. Tabii.
Yani sen diyelim mahallende, bravo onu unuttum bak.
Yeri geldiğinde sosyal etkinlikler yapmak.
Yeri geldiğinde sosyal kültürel etkinlik, işte kadınlara, diyelim çocuklara veya gençlere meslek eğitimleri, anlatabildim mi?
Evet hocam.
Tiyatro, sanat faaliyetleri, bunları hep belediyeler yapar. Çok da örnek var, herkes görüyordur.
Konserler, monserler hocam.
Billboardlarda falan, bravo Muratçım. Olay bu. Peki biz hangi sorunlarımızla belediyeye başvurabiliriz? Şimdi dikkat. Diyelim kanalizasyon patladı. Abi direkt arıyorsun belediyeni. Her belediyenin telefonu var. 153 mesela bizim İstanbul. Arıyorsun abi. Ya şifahi olarak, sözlü olarak ya da dilekçeyle, mail olarak hemen durumu ifade ediyorsun, hemen geliyorlar. Yani kanalizasyon, çevre, anlatabildim mi? Kaldırımlar, çöp. Bunların hepsinde belediyeye dilekçeyle müracaat edebiliyoruz arkadaşlar. Oldu mu? Şimdi bunlar bu şekilde. Bak bir de ne var biliyor musun Muratçım? CİMER diye bir şey var.
Evet hocam.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi.
İletişim Merkezi.
Bu da hakikaten iyi çalışan bir merkez arkadaşlar.
Hocam bence ülkedeki en iyi çalışan kurumlardan bir tanesi.
Aynen. Buraya müracaat ettiğinde onun belli bir süresi var. O süre içerisinde sana mutlaka dönüş oluyor. Ve hakikaten devletin içerisindeki mekanizmada eğer aksayan yönler varsa, diyelim milli eğitimle ilgili, diyelim sağlıkla ilgili, oraya başvurduğunda CİMER'de, internette çok kolay. Hemen gir CİMER'in sitesine, müracaatını yap, cevabın sana gelir.
Hocam ben bunu yaşadım.
Evet. Hemen istiyorsan örnek ver Muratçım.
Hocam kurumun ismini ben belirtmek istemiyorum. Burada devletin kurumlarından bir tanesi.
Ha.
Bir yanlışlık yapmış hocam hesapta.
Ha.
Ben de bu hesabın doğru olmadığını düşünerek CİMER'e yazdım ve hocam sağ olsunlar gerçekten de çok kısa bir süre içinde hesabın yanlış olduğunu, ne kadar kesilmesi gerektiğini ve bu durumun düzeltilmesi için hocam ilgili kuruma
Ha. Bak Murat, bir şey söyleyeyim mi?
Şu dediğin o kadar önemli ki. Bak bu konu o kadar önemli ki.
Ciddi hocam gerçekten bu arada.
Yani bir sorun abi, sorun yaşamayan mı var? Herkes sorun yaşıyor.
Yaşıyor hocam.
Bak önemli olan dünyanın en gelişmiş ülkelerine bak. Orada da sorun yaşıyor. Önemli olan şu. Vatandaş o sorununun çözümünde ulaşabileceği gönül rahatlığıyla güvenerek ama bir makam var mı ülkede? Onu anlatmaya çalışıyoruz. Onlardan biri CİMER, biri muhtarlık, biri kaymakamlık, biri belediye, biri de CİMER dedik. Bir diğeri kamu denetçiliği kurumu Muratçım.
Evet.
Ona ombudsman diyoruz.
Bunu ilk defa duyuyorum.
Bu da anayasal bir kuruluş.
Ne hocam? Ne diyoruz?
Ombudsman ya da kamu denetçiliği kurumu. Yani bu da mesela özellikle diyelim mahkemeye gitmek istemediğin. Çünkü mahkeme uzun sürüyor ya. Diyelim böyle bir anlaşmazlık durumları oldu. Belediyeyle mesela.
Çok büyük bir olay değil falan.
Aynen çok büyük bir olay değil. Mesela bunu kamu denetçiliği kurumuna müracaat ettin. Onun da internet sitesinde müracaat yeri var. O da mesela hemen aracı olur ve problemini çözer arkadaşlar. Oldu mu yavrucuğum?
Evet hocam.
Bir diğeri tüketici mahkemeleri Muratçığım. Tüketici hakem heyetleri. Bunlar da hakikaten son yıllarda halk bu konuda çok bilinçlendi. Dolayısıyla devlet kurumları olarak bu kurumlar bir anlamda işleri böyle daha böyle güzel yapmaya başladılar diye düşünüyorum. Çünkü toplumda bir bilinç gelişti. İnsanlar ürün alıyorlar mesela Muratçığım. Bozuk çıkıyor mesela.
Evet.
İnternetten ürün alıyorsun. Yanlış ürün geliyor. Artık insanlar biliyorlar haklarını ve bu kuruluşlara, tüketici hakem heyetine ya da tüketici mahkemesine başvurduğunda mutlaka bir çözüm bulunuyor Muratçığım.
Hocam bu da başıma geldi benim.
Evet, örnek ver Muratçığım.
Hocam bilindik büyük bir markadan bir telefon almıştım ben yıllar yıllar önce.
Evet. Heh.
Hocam telefon bozuldu.
Heh.
Ama ben telefonu ne düşürdüm ne de işte herhangi bir zarar verdim.
Kendi kendine bozuldu.
Evet yani teknik bir durumdan dolayı telefon bozuldu. Markaya gittim dedim hani bu telefonu geri alın bana yenisini verin veyahut da ücret iadesinde bulunun. Marka ikisini de kabul etmedi hocam.
Evet.
Ben tüketici mahkemesine gittim. Heyetin kararı şu oldu. Benim isteğim neyse değiştirmekse değiştirmek, ücret iadesi, ücret iadesi ve güncel enflasyondan ücret iadesine karar verdiler.
Ha, çok güzel.
Evet.
Çok güzel. İşte bu.
Ben de paramı aldım.
Bak. Aynen Murat abinizin yaşadığı bu tecrübeyi ileride siz de yaşayacaksınız. Aklınızda olsun. Olmadı mı kardeşim? Veriyorsun mahkemeye, olay bitiyor ve zor değil. Yani git kaymakamlığa hemen tüketici hakem heyeti, zor değil. Bir dilekçeyle çözersin yani. Evet Muratçığım, böylece 4. ünitemizin ikinci videosu sona erdi arkadaşlar. Not aldıysanız fevkalade olmuş demektir. İnşallah konuyu da öğrenmişsinizdir. Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok öpüyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz Muratçığım.